Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda böyle minik güzel bir kalp öreceğiz. Boyutu da gayet iyi. Çocuk odalarındaki panolara, kapı süslerinize, bebeklerinize yapabileceğiniz güzel bir içi dolgulu kalp yapıyoruz bugün. Ee, kullanacağımız ip koton ip, tığ, e, Alize Cotton Gold kullanacağım. Tığım da iki milim. Hemen başlayalım isterseniz. Sihirli halkayla örmeye başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptım, ilmeğimi kilitledim ve altı tane sık iğne yapıyorum içine. üç, dört, beş ve altı. İki ucunu ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İkinci sıramızda her ilmeğe çift batarak on iki tane sık iğne yapacağız. Her ilmeğe çift batarak on iki tane sık iğne yapıyoruz. Bu arada bu ipi de arkadan yürütüyorum ve saklıyorum arkadaşlar. Bu sırayı yapalım. Üçüncü sıraya gelelim. Sıramızdayız. Üçüncü sıramızda bir öreceğiz, bir artıracağız. Buraya bir ilmek belirleyici koydum ve bir tane sık iğne örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Altı kere tekrarlayalım. Dördüncü sıraya geldik. dört, beş ve altıncı sıraları artırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğne olarak örüyoruz. üç sıra boyunca arkadaşlar. üç sıra boyunca dört, beş, altı, üç sıra boyunca on sekiz sık iğne olarak ördük. Bunun gibi bir parça daha örüyoruz arkadaşlar. İlk ördüğümüzün ipini kopartıyoruz. İkinci ördüğümüzü koparmıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bu ördüğümüz arkada kalacak. Bu önde kalacak ve şu bitiş noktasını tam buraya getirip son bu bitirdiğimiz ilmeğin yanındaki ilmeğe batarak buraya bir ilmek kaydırma yapıyoruz sıradaki sık iğneye.
Yine her zamanki gibi tığımızdaki ipimiz sıkı olmalı arkadaşlar. Orada bir boşluk olmaması açısından. Şimdi iki tane e, yuvarlağı birleştirmiş olduk. Buradan örmeye devam edeceğiz. Ancak burada bir tane battığımız için ilmek eksikliği olacak. O yüzden aynı yere ben tekrar batarak ilk sık iğnemi yapıyorum. on sekiz, on sekiz, iki tane e, yuvarlağımızı örerek başa kadar geliyoruz. E, otuz altı tane sık iğnemiz olacak elimizde. Bu şekilde buraya kadar örelim. İkinci yuvarlağımızda burayı ördüm geldim arkadaşlar buraya kadar. İkinci yuvarlağımızda on yedi tane sık iğne oldu. Ee, ilmek eksikliği olmasın diye tekrar buradaki boşluğa batarak bir tane daha örüyorum ve on sekiz, on sekiz, otuz altı tane ilmeğimiz oluyor. Yeni başlangıç noktamız burası. Buradan şimdi devam ediyoruz. Sıradaki sık iğneye batarak yedi tane örüp bir tane azaltıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane azaltıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yedi tane örüp bir tane azaltacağım. dokuzuncu sıradayız. dokuzuncu sıramızda şurada yalnız arkadaşlar bu ilmekleri, şu şuradaki ilmekleri kaçırmayın. Kaçırırsanız sıranız eksik gelebilir. İpin altında kalıyor işaret, işaretleyicinin. Şimdi altı tane örüp bir tane azaltacağız. Yalnız ben ilmekler üst üste, kesim yerleri üst üste gelmesin diye şimdi üç tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Daha sonra altı tane örüp bir tane azaltacağım. Sonun, sonunda, sıranın sonunda üç tane ilmeğimiz kalacak. Onu da örerek sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. onuncu sıraya geldik. onuncu sırada ilk başta bir tane azaltıyorum arkadaşlar. beş tane örüp bir tane azaltacağız bu sırada. İlk başta bir tane azaltarak başlıyorum sıramıza.
Daha sonra beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane azaltıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Ve bu sıranın sonunda kalbimizi birazcık dolduracağız. on birinci sıradayım. on birinci sırada dört tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar dört tane örüp bir azaltacağız. üç, dört, bir tane azaltıyorum. Gördüğünüz gibi doldurdum kalbimizi. Ördükçe de doldurmaya devam edeceğiz. Çok az kaldı zaten. Bu sırayı da bu şekilde örelim arkadaşlar. İkinci sıradayım. on ikinci sıramda bir tane örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Geri kalan ilmeklerimi üç tane örüp bir tane azaltarak devam ediyorum. iki, üç, bir tane azaltıyorum. Bu sıranın sonuna kadar bu şekilde örüyorum. on ikinci sıranın sonundayım arkadaşlar. üç tane örüp bir azalttık. Başta bir örüp bir azalttığımız için burada da iki tane ilmek kalıyor. Böyle tek kalan ilmeklerimizi örerek sıranın sonuna kadar geliyoruz. Burada bir eksilme, azalma yok. Yanlışlık da yok. Hani onu bildirmek için. Ee, şimdi on üçüncü sıradayız. iki tane örüyoruz. Bir tane azaltıyoruz bu sıramızda da ve bu sıranın sonunda da yine iyice kalbimizi dolduracağız. on dördüncü sıramızda da yine bir tane örüp bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bir örüp bir azaltıyoruz. on beşinci ve son sıramızdayız. Bu sırada ilmek belirleyicimi çıkarttım artık. dört tane azaltarak sıramı bitiriyorum arkadaşlar. bir. İyice doldurdum bu arada. Son dolduruşumuzu burada yapıyoruz kalbimize. iki, üç, dört.
Bunu son kestiğimi arkadaşlar azaltmamı ilmek kaydırma ile yapıyorum ve ipimi saklamak için kesiyorum. Bebek odalarına duvar panosu için kullanacağınızda bunu son azaltmayı yapmadan bırakabilirsiniz ve oradan bir çubuk takıp böyle saplı bir çiçek gibi kullanabilirsiniz. Ee, bebek oda kapılarını süslemek için kullanabilirsiniz. Çok güzel, eğlenceli bir kalp oldu. Şimdi ipimi geçiriyorum ve ipliğimi saklıyorum. Burada ilmek kaydırma yapmıştım. Hemen şuradan dibinden batıp herhangi bir yerden çıkıyorum arkadaşlar. O ipimi oradan içine çekeceğim. Kalbimize şeklini verdim. Bunu da birkaç sefer daha şuradan mesela bir sabitleyebiliriz. Tam şu görünmeyen kısmından. Evet. Kalbimiz hazır değerli arkadaşlarım. Böyle güzel şirin kalpler yapıp e, sevdiklerinizi sevindirebilirsiniz. Bundan çok güzel anahtarlık da olur arkadaşlar. E, anahtarlık da yapabilirsiniz. Dediğim gibi çocuk odalarınızı panolarla, e, kapı süsleriyle süsleyebilirsiniz. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.